Ve Osmaniye'de yaşayan 9 yaşındaki Hatice Feyza Didin de ilk kitabını yayınladı. Doğayı ve köy hayatını anlatan kitap, küçük yazarın büyük hayal dünyasını da gözler önüne seriyor.
Yazmak onun en büyük tutkusu. Osmaniye'de yaşayan Hatice Feyza Didin 5 yaşında okuma ve yazmayı öğrendi. Ardından daha o yaşta yazılar kaleme almaya başladı.
Yetenekli olduğunun farkındaydım ama bunu bir kitaba dönüştürmek çok aklımıza gelmemişti.
Özellikle doğa ve köy hayatı üzerine yazılar yazan Didin bunları bir araya toplayarak kitap haline getirdi.
Bu benim dünyam, Feyza'nın dünyası. Ölümsüzleştirmek istedim bunu. Bir yazıya döktüm. Bu kitabı çıkardım.
Henüz 9 yaşında ilk kitabını yayınlamanın gururunu yaşayan Hatice Feyza Didin, gelirini de sokak hayvanlarına bağışlamak istiyor.